Merhaba arkadaşlar. Bugün değişmeyen üçgen alanı ile ilgili hazırladığım bir eğitim materyalini tanıtmaya çalışacağım sizlere. İsmi üzerinde değişmeyen üçgen alanı. Bu üçgenimizi biz on yedi tane çubuktan meydana getirdik. on yedi adet çubuğu yan yana üstte dizip üçgenimizi oluşturduk. Bu üçgenimizin en alt çubuğu aynı zamanda tab- taban uzunluğunu veriyor. Ve yükseklik de standart, yani kanal içerisinde hareket ettiği için, paralel hareket ettiği için yüksekliğimiz de değişmiyor. Ee, üçgenimizin alt tabanına ilave veya da çıkarma yapmadığımız için ve yüksekliğini de değiştirmediğimiz için üçgenimizin alanı değişmiyor aslında. Şekil değişikliğine uğruyor. Şu şekilde. Ama alan hiçbir şekilde değişmiyor. Çünkü çubuklara ilave veya da çıkarma yapmıyorum. Her bir çubuğun kapladığı alan belli. Ee, şekil değiştirdiğim zaman da yine aynı üçgen, aynı çubuklardan oluştuğu için üçgenimizin hiçbir şekilde e, alanı değişmemiş oluyor. Bu çubuğumuzu diğer tarafa da sürükleyebilirsiniz bu şekilde. Orta yere de getirebilirsiniz. Ee, yani hem sağa hem sola e, üçgenimizi devirebilirsiniz. Geniş bir açı haline veyahut da doksan derecelik bir açı haline getirebilirsiniz. Aslında üçgenimizin değişmemesinin sebebi e, formülünde gizli. Alan e, taban çarpı yükseklik bölü ikidir üçgende. Şimdi tabanımız değişmedi, yüksekliğimiz de değişmediği için e, üçgenimiz hiçbir şekilde alan değişikliğine uğra, e, yani alanda herhangi bir artma ya da azalma olmuyor. E, değişmeyen bir üçgen alanı olarak kalmış oluyor. Bu üçgenimizde e, rahat hareket ettirebileyim diye ray kullandım. Rayla çünkü daha rahat hareket ediyor. Burada tutma yeri de var. Tutma yerinden tutup çekebilirsiniz. E, aynı zamanda üçgenimiz rahat gözükebilsin diye şeffaf bir çubuk kullandım burada. Bu en üst noktadaki çubuklar daha çok rahat bir şekilde gözüküyor. Üçgenimiz bir tam net bir şekilde görebiliyoruz. Şu tam ortadaki çizgi merkez, yani oraya getirdiğim zaman bu ikizkenar bir üçgen haline gelmiş oluyor. Onun dışında katlanır ayakları var. Sınıfta sunumunuzu yapabilirsiniz masanın üzerinde veyahut da fuarlarda masanın üzerinde rahatlıkla sunum yapabilirsiniz. Onun dışında şurada iki tane karşı tarafta da var. İki tane dübel ve vida yardımıyla bunu duvara da sabitleyebilirsiniz. Duvarda kesinlikle bu çubuklar dökülmez arkadaşlar, bilginiz olsun. E, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu materyalle ilgili aklınıza takılan konu belki şu olabilir. on yedi tane parçayı üste koyduğum zaman net bir üçgen gibi durmuyor. Şurada girintiler var. E, bu üçgen değil ki diyebilirsiniz ama e, bunu on yedi adet parçadan değil de on yedi bin adet parçayı yan yana, yani üst üste getirip dizmiş olsaydım Büyük ihtimal çok net bir üçgen olarak gözükmüş, gözükmüş olacaktı. Aslında bir limit konusu bu. Limit sonsuza giderken bire eşittir. Bunun sonsuz adet parçayı küçücük minicik minicik parçaları on yedi adet değil de on yedi milyon adet veyahut da on yedi trilyon adet ve üst üste dizmiş olsaydım buna baktığınız zaman net bir üçgen olarak görmüş olacaktınız. Parça sayısı ne kadar fazla olursa üçgenimizin e, pürüzsüzlüğü o kadar fazla olmuş olur. Bunu daha önce yaptığım bir dairenin alanı materyali de vardı. Orada da yorumlar kısmında insanlar bu daire eşit değil e, diye çokça yorum yaptılar. Bu burada yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. Aslında bir limit konusu dediğim gibi. E, parça adetini ne kadar çok arttırırsak pürüzsüz bir üçgen elde etmiş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı tasarımlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.